DisplayPort Alt Modunu kullanma. DisplayPort Alt modlu U S B C ile donatılmış Poly Studio G dokuzu sayesinde aynı port üzerinden video, ses, veri ve güç aktarımı yapılabilir. Bu çok yönlü bağlantı, her şey için tek bir kablo kullanılarak kurulumları kolaylaştırır. Dijital beyaz anakartlar ve benzerlerinde kullanım için mükemmeldir. Başlamadan önce H P G dokuz mini konferans bilgisayarınızın halihazırda Ethernet'e, güç kaynağına ve Poly T C on Dev'e bağlı olduğundan emin olun. Ardından U S B C kablosunu H P G dokuz üzerindeki kırmızı porta takın. Diğer ucunu, dijital beyaz anakarta veya DisplayPort Alt modu ile uyumlu başka bir aygıta bağlayın. Lütfen bağlı aygıtınızla birlikte verilen ek kurulum talimatlarını izleyin. Her şey ayarlandıktan sonra DisplayPort Alt modu ile sorunsuz ve çok işlevli bağlantının keyfini çıkarabilirsiniz.